Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. on günde C Sharp öğreniyorum eğitim setinin üçüncü günü ile tekrar karşınızdayız. Ve bu dersimizde C Sharp'ta nesneye yönelik programlamaya giriş yapmaya çalışacağız. Yani O O P olarak bilinen değerlerimiz, Object Oriented Programming olarak bilinen değerlerin ne şekilde ifade edildiği ve bizim için kazançlarının neler olduğunu bu dersimiz içinde görmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, artık class ve metot tanımlama ve kullanma zamanının geldiğini söyleyebiliriz. Ve bu dersimiz sayesinde kendi class'larımızı ve kendi metotlarımızı buradan yazmaya başlayacağız. Ve arkadaşlar göreceğiz ki program yazarken Object Oriented programı kolaylaştırır ve basitleştirir diye bir ibarenin anlam ve önemine değineceğiz. Ve Object Oriented arkadaşlar gerçek hayatla uygun olması sebebiyle kullanırken bundan zevk alacağımızı ve daha sonrasında da anlamlı olaraktan programlamayı devam ettireceğimizi söyleyebiliriz. Ve gerçek dünyadaki gibi arkadaşlar bizim için nesnelerin özelliği, işlevi, adı, rengi gibi kavramlarında ne gibi ayırt edici özelliği olduğunu ve bunun da C Sharp tarafında Object Oriented tarafından sağlandığını buradan söyleyebiliriz. Ve bizim için C Sharp tarafında Object Oriented program amacı ile property'ler, metotlar, field'lar gibi bazı kavramlara ayrılmıştır. Ve bunlar da arkadaşlar tamamen nesneye yönelik programlama olması sebebiyle programcının işini bayağı bir şekilde kolaylaştırmıştır. Bunların ne şekilde kolaylaştırdığına dair de açıklamalarımız ile işlemimize devam edeceğiz. Ve arkadaşlar devam edecek olur isek bizim için konsol class'ını görmüştük. Ve bu da aynı şekilde arkadaşlar C Sharp programcılar tarafından yazılan bir class'tır. Ve biz de aynı şekilde konsol class'ında olduğu gibi kendi class'ımızı yazacağız. Ve daha sonrasında da bizim için konsol class'ının içerisinde bazı metotlar, property'ler vardı. Ve bunların da arkadaşlar system nokta console olaraktan tam adresinin geldiğini söylemiştik. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir örnek vermiştik ki bu da ışık nokta ilker ismiyle buradan bir uygulama işlemi yapmıştık. Yani arkadaşlar demiştik ki soy isim bizim için en üst başlığı taşır ve içerisindeki her bireyde, yani örneğin İlker, Ahmet, Mehmet de Işık soy ismine sahip olan diğer bireylerdir. Ve bu bireylerin de arkadaşlar bazı özellikleri vardır. Yaşı, boyu, cinsiyeti veyahut I Q'su gibi bazı özellikleri vardır. Ve bizim için de arkadaşlar Object Oriented burada tanımlanan class'ların, objelerin bizim için neyi ifade ettiğini, bir özellik mi, bir class mı, ne gibi işlem yaptığını buradan bize söyleyecek. Ve biz de arkadaşlar bu sayede daha iyi anlayacağımızı buradan söyleyebiliriz.
Ve bu sayede de arkadaşlar göreceğiz ki system nokta console ibaresinin içerisinde bulunan örneğin bip sesini çıkaran bip metodu, daha sonrasında foreground color ile bizim için yazı rengi, background color ile arka plan renginin ne şekilde değiştirildiğine dair de bazı ibareler vardı. Ve biz de arkadaşlar buna göre bazı gruplamalar oluşturacağız ve bunları sadece çağırarak kullanmaya çalışacağız. Ve bunların arkadaşlar bizim için hem kayıt özelliği hem de okuma özelliği, bunu C Sharp tarafında yorumlayacak olursak get ve set özelliklerinin olduğunu söyleyebiliriz. Ve biz de buna, bunun gibi arkadaşlar özelliklerimizi program içerisinde değerlendirmeye çalışacağız. Örnek olarak arkadaşlar bir telefon üreticisini alacak olursak, bizim için firma isminin Nokia olduğunu varsayar isek ve telefon modelinin de N doksan altı olarak bir model olduğunu söyler isek, bu arkadaşlar bizim için telefon üreticileri genel bir klasman altı altında bulundurulan değerlerdir. Ve telefon ismi ile bulundurulan bu klasın altında Nokia ibaresiyle bir firma ismi, telefon modeli ile telefonun adı yani I D numarası gibi değerlendirebiliriz bunu. Daha sonrasında rengi gibi bir özelliği, kamerasının olup olmadığı, kızak durumu, M P üç durumu veya da dahili hafıza durumları gibi bazı ibareleri buradan yer aldırabiliriz. Ve buna göre de arkadaşlar diyebiliriz ki C Sharp aynı bu şekilde ilerlemektedir. Ve bu örnekte olduğu gibi arkadaşlar Object Oriented sayesinde biz telefonla ait olan bilgileri bir kalıp haline getireceğiz ve daha sonrasında da sadece bu kalıbı kullanaraktan diğer telefon numaraları, markalar üzerinde de aynı ifadeyi kullanacağız. Ve buradan baktığınız zaman arkadaşlar bizim için telefon sistem bloğunu taşıyan ibare olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun akabinde telefonun bir class olduğunu, Nokia telefonun da bizim için buradan marka adı altında bulunan bir field'dan, bir değişken değerinden geldiğini buradan söyleyebiliriz. Ve bu şekilde arkadaşlar diğer özellikleri de yine Nokia class'ının altında bulunan, Nokia ifadesinin altında bulunan değerlerden geldiğini ve bu değerlere göre bir arayüz sayesinde oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Bunu arkadaşlar diğer bir örnek ile pekiştirecek olursak, örneğin Merkez Bankası bir para basar iken sadece bir kalıptan bu paraları basmaktadır. Yani önceden tasarlanmış ve dizayn edilmiş bir kalıbı vardır ve daha sonrasında milyonlarca lirayı sadece bu kalıp sayesinde basacaktır. Yani bunu bir fotokopi gibi her birinin aynı özelliğini taşıyan değerlerinde kalıptan geldiğini buradan söylemiş olalım arkadaşlar. Ve şimdi gelin arkadaşlar bunların program amacıyla ne gibi ifade edildiğine dair de bazı işlemler yapalım. Bunun için arkadaşlar Visual Studio ortamına geçip burada kod yazmaya başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Önceden açmış olduğumuz bir proje var arkadaşlar. Object Oriented örnek adı altında bir proje açtık. Ve daha sonrasında da bunun içerisinde işlemlerimizi yapmaya başlayabiliriz. Ve arkadaşlar bu projemizin içerisinde yapmamız gereken işlemlere değinecek olursak. Bu örneğimizin içerisinde arkadaşlar bir araba örneği ile uygulamamızı şekillendirmeye çalışacağız. Bunun için arkadaşlar arabaları yazacağımızdan dolayı bizim için projeye ters tıklıyoruz ve daha sonrasında da arkadaşlar buradan add ifadesini seçiyorum ve daha sonrasında bir class oluşturacağım. İstediğiniz takdirde class'ı buradan new item'ı seçerek oluşturabilir veyahut da direkt class'ı tıklayarak da yine aynı ifadeye gelebilirsiniz. Ve class'ı tıkladığınız takdirde sizin için bir diyalog penceresi açılacaktır arkadaşlar. Ve bu diyalog penceresinden de class ifadesini, yani burada görmüş olduğunuz gibi Visual Studio Items olarak değerlendirilen ifadeyi seçiyorum. Ve daha sonrasında da bunun ismini vermek üzere en altta bulunan name kısmından bunun ismini veriyorum. Ve burada arkadaşlar arabalarla ilgili bir işlem yapacağımdan dolayı benim için class'ın ismi araba değerinde olsun. Ve daha sonrasında araba nokta C S adı altında bir class oluşturuyorum ve add butonuna tıkladığım zaman projenin içerisine araba ifadesi buraya geldi. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir kalıp halinde bir araba ifadesi oluşturuldu ve bunun class niteliğinde olduğunu ve bize bir sınıf niteliğinde geldiğini buradan görmüş olduk. Şimdi gelin arkadaşlar bunların ne şekilde değerlendirildiğini görelim. Demiştik ki arkadaşlar bir araba firmasını barındırıyoruz ve bu arabanın genel özelliklerini bir kalıp halinde burada yazmaya çalışacağız. Ve tam yazmayacağız arkadaşlar bunları. Bazı kriterler içerisinde yaklaşık beş altı özelliğine dayanan bir ifade yazacağız. Örneğin arkadaşlar bir arabada ne gibi özellikler olur? Bunu arkadaşlar tanımlamak için bazı keywordlere ve bazı ifadelere değinmem lazım. Bizim arkadaşlar public olan bir değerimiz vardır. Ve bu ifade bizim için access modifiers olaraktan değerlendirilen bir erişim belirteci niteliğindedir. Bunlarla ilgili olan değerleri arkadaşlar detaylı olarak anlamak için Access Modifiers adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Ve ben burada antiparantez içerisinde public bizim için erişim belirteci vasfındadır ve her yerden ulaşılabilmesi için public keyword'ü kullanılır. Ve public de bizim için halka açık manasındadır. Yani her yerden görünebilir diye söyleyebiliriz. Ve şimdi public erişim belirtecini buraya ekledikten sonra şimdi arabamızın özelliklerini buradan yazalım. İlk başta arkadaşlar diyorum ki string bir değerliğe sahip olan bir ifadem olsun. Ve buradaki arkadaşlar string değerim ise diyorum ki üretici firma olaraktan belirtilen bir değerim olsun. Ve hangi firmaya ürettiğine dair de buradan bilgi alabileyim.
üretici firma diyorum. Ve daha sonrasında da bunun işlemini bitiriyorum. Yani burada bir değişken tanımladım. Ve arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Dikkat etmemiz gereken husus, burada değişken vasfı ile oluşturulan tüm değerlerimizi ilk harfi küçük olarak değerlendirebilirsiniz. Yani burada camel case kullanabilirsiniz. Ve buna göre de arkadaşlar işlemimize devam edelim. Tekrar public erişim belirtecini kullanıyorum ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar yine string ifademiz ile buradan modelini yazması konusunda bir değer tanımlıyorum. Ve daha sonrasında da diyoruz ki arkadaşlar yine public erişim belirteci ve bu defa da integer değişken değerine sahip olan üretim yılı diyorum. Ve daha sonrasında yine public erişim belirtecine sahip olan string bir değer tanımlayacağım. Ve buradan da diyorum ki renk, yani bizim arabamızın rengi ne olacak? Ve daha sonrasında da arkadaşlar yine public integer niteliğe sahip olan kaç kilometrede olduğunu, yani kilometre kaçı gösterdiğini ve en son olarak da yine public integer ve daha sonrasında da buradan hız değerimizin ne şekilde olduğunu buradan söylemiş olalım. Ve bu şekildeki özelliklerimiz ile ilk başta Object Oriented'a giriş yapmış olalım. Ve arkadaşlar ilk yaptığımız bir class oluşturmak ve bu class'ın içerisine bazı field değerlerini girmek. Ve daha sonrasında da arkadaşlar şimdi buradan bu değişken değerlerini, değerlerini verip bunları kullanmaya çalışacağız. Ancak bunun içerisine birkaç tane de metot eklemek istiyorum arkadaşlar. Örneğin yine diyorum ki public erişim belirtecine sahip olan bir metot olsun. Ve diyorum ki arkadaşlar benim için void keyword'ünü kullanıyorum. Void ise metotlarda kullanıldığı takdirde geriye değer döndürmeyen anlamındadır diyebilirim. Yani ben public void olaraktan ve void erişim belirtecine, void keyword'üne sahip olan bir metot tanımladığım takdirde bu geriye bir değer döndürmeyecektir. Ve buradan da diyorum ki arkadaşlar bu metodumun ismi hızlandır olsun. Örneğin bu da bizim arabamızın hızını arttıran bir metot olsun. Ve içerisine de artık hızlandırılınca yapması gereken değerlerimizi buradan yazalım. Hız eşittir diyorum arkadaşlar ve hızın arttırılması gereken periyotlar yazacağım. Ve diyorum ki her metot çağrıldığında on kilometre arttırılsın. Ve daha sonrasında da diyorum ki arttırıldığı takdirde de bunu ekrana yazdır ki ben görebileyim. Şu şekilde yazacağız arkadaşlar. Console write line diyorum ve içeriğine de arkadaşlar buradan değerimizi yazalım. Ve buradan yazacağımız değerde diyelim ki şu andaki hızınız Bu şekilde değerlendirecek olursak hız değerimizin de arkadaşlar hız adı altındaki değişkenden geldiğini söyleyelim. Ve buradaki değeri okuduktan sonra da direkt olaraktan buraya yazdırdığımızı söyleyebiliriz. Ve bu metot çağrıldığı takdirde hızı on kilometre arttıracaktır. Buradaki arttırma işlemini arkadaşlar isterseniz diğer operatörleri de kullanarak yapabilirsiniz. Örneğin artı eşittir operatörü yardımı ile on kilometreyi ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de yine aynı ifadeyi buradan sağlayabilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir tane daha tanımlayalım buradan. Yine void olsun ve diyelim ki bunu da yavaşlat adı altında bir metot daha tanımlıyorum. Ve buna da diyorum ki arkadaşlar yine hız adı altındaki değişkenimi azalt bu defada. Eksi on diyorum. Yani onar onar da buradan azalttır. Console nokta writeLine diyorum ve daha sonrasında da şu anki hızınız diyelim ve daha sonrasında da artı ifadesiyle hız değişkenini buradan yazdırmış olalım arkadaşlar. Bu sayede burada artık metodumuzu yazdık ve buradan da ifadeler ile arabanın özelliklerini yazmış olduk. Ve şimdi geldi arkadaşlar, bunu kaydedelim buradan. Görmüş olduğunuz gibi hepsi yeşil oldu. Bunu kapatıyorum ve şimdi sıra geldi bunu kullanmaya. Şimdi arkadaşlar demiştik ki biz buraya bir kalıp oluşturacağız. Buradaki kalıp değeri araba nokta C S adı altında bulunan class değeri. Ve bu class'ın içerisini nasıl kullanacağım ve bu değeri nasıl göreceğim? Örneğin demiştim ki ben arkadaşlar orada üretim yılı, üretim tarihi gibi, üretilen firma gibi bazı ifadeler kullanmıştım. Ancak buraya yazdığım takdirde bunu C Sharp şu an tanımıyor. IntelliSense olarak da buraya bir değer yazmadı. Bunun için demiştik ki arkadaşlar biz araba class'ını kullanmamız lazım. Ve görmüş olduğunuz gibi yan tarafında da Object Oriented örnek nokta araba adı altında tam adresinin olduğu bize söyleniyor. Ve daha sonrasında da bu araba class'ını kullanmam için bunu üretmem lazım. Örneğinde diyelim ki arkadaşlar buradaki işlemimizi ürün veya da tekrar diyelim ki car ifadesini kullanalım. Ve daha sonrasında da arkadaşlar buraya new keyword ile bundan yeni bir örnek türetiyorum. Ve bu şekilde yeni bir örneğini artık türettim. Daha sonrasında da arkadaşlar car nokta dediğim takdirde görmüş olduğunuz gibi burada bazı IntelliSense bizim için işlem yaptırdı. Ve bakıyoruz arkadaşlar burada hız adı altındaki değişken değerimiz mavi olaraktan field ismiyle buraya geldi. Ve hız adı altında integer değişkene sahip olduğu da yine buradaki bilgi çubuğunda çıktı. Ve daha sonrasında kilometre, model, renk, üretici firma ve üretici yılı da yine buraya yazdırıldı. Ve görmüş olduğunuz gibi pembe ifade ile de Burada yazmış olduğumuz metotlar void keyword'üne sahip olan metotlarımız da buradan gelmiş oldu. Ve şimdi gelin arkadaşlar bu araba adlı ifadenin class'ın kalıbına göre değerlerimizi içeriye verelim. Ve bunun için de arkadaşlar örneğin buraya diyelim ki arkadaşlar benim arabam adı altında olsun bu ki anlam ifade etsin bizim için. Ve daha sonrasında da kendi arabamızı artık buradan oluşturalım. Ve buradan benim arabam nokta dediğim takdirde yine aynı şekilde ifadelerim buraya geldi. Ve ilk başta arkadaşlar diyorum ki benim için bu ifadenin hızını yazalım. Şu anda başlama hızının sıfır olduğunu, yani şu anda arabamız duruyor. Hızını arttırdığımız zaman kontak açılacak, yani metot çağrılmış olacak. Ve bundan dolayı da en son metodu çağıracağım. Ve bu şekilde arkadaşlar ifademin sıfır olduğunu yazıyorum. Ve daha sonrasında da diyorum ki benim arabam nokta, şimdi bunun üretici firmasını buradan yazalım. Üretici firma diyorum ve eşittir ifadesiyle buraya yazalım. Örneğin arkadaşlar arada, arabamızı da diyelim ki B M W olan bir araba. Ve bu şekilde de görmüş olduğunuz gibi değerini yazdık. Ve daha sonrasında da yazmamız gereken ifade bunun modelini diyelim arkadaşlar. Örneğin benim arabam nokta model diyorum. Daha sonrasında eşittir keyword'ü ve model olarak da örneğin diyelim ki arkadaşlar X altı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde yazdığım takdirde benim için bir hata ifadesi verdi. Çünkü model bir string değer. Bundan dolayı da buradan integer değer veyahut da bilinmeyen değer yazılamaz. Bunun string değer taşıması buradan önemlidir. Ve şimdi işleme yine devam edelim. Benim arabam nokta diyorum ve şimdi de üretim yılını yazalım. Üretim yılı diyorum ve örnek olarak da diyelim ki iki bin on bir yılında üretilmiş olsun. Benim arabam nokta ve kilometre olarak da bunun diyelim ki arkadaşlar bin kilometrede olduğunu söyleyelim. Ve bunun kilometresi şu anda bin kilometre, sıfır hızında, ismi B M W, modeli X altı ve üretim yılı da iki bin on bir olaraktan burada yazdırılmış olsun. Ve şimdi gelin arkadaşlar buradaki değeri okumaya kalkalım. Yani bu ifadenin B M W olduğunu nasıl bulacağım ben? Bunun için de arkadaşlar console nokta writeLine yazıyorum ve daha sonrasında da diyorum ki git benim arabam adı altında bulunan bir araba klası var. Ve bu klasın içerisinden git bunun ilk önce firmasını getir. Ve buraya diyelim arkadaşlar, şuraya da açıklama satırı olarak yazalım ki anlam taşısın. Üretici firma diyelim ve daha sonrasında da işlemimizi buradan yazdıralım. Ve daha sonrasında üretici firmanın bu olduğunu yazdırıyorum. Bir artı ifadesiyle yine devam edelim. Ve daha sonrasında da modelini yazdıralım buraya. Direkt model yazar isem arkadaşlar şu şekilde yazalım.
araba modeli diyorum. Daha sonrasında da artı ifadesiyle örneğin model desem buradan çıkmayacak. Çünkü bunun gidip class'tan çağrılması lazım. Bunun için de benim arabam nokta model dediğim anda da buraya getirilecek. Ve en sonunda da diyelim ki arkadaşlar console nokta readline ifadesi ile ekranda durduralım. Ve şimdi gelin derleyelim arkadaşlar. Projemiz derleniyor. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranımıza yazdırdı. Ve burada üretici firma B M W araba modelinin de X altı olduğu buradan yazdırıldı. Yani ben burada bir kalıp oluşturdum ve bu kalıba göre de buradan değerlerini girdim ve buna göre işlemler yaptırdığımı buradan söyleyebilirim. Ve şimdi gelin arkadaşlar bunun metotlarını nasıl çağıracağız ve bunu nasıl ifade edeceğiz, bunları görmeye çalışalım. Bunun için de arkadaşlar diyorum ki benim arabam adı altında class'ım var ve yeni bir örneğini ürettim. Buradan git benim için bu arabayı bir hızlandır ifadesiyle metodumu çağır. Parantezleri içerisinde hiçbir değer almıyor. Yani parametre değeri istemiyor. Çünkü biz böyle oluşturduk. Daha sonrasında diyorum ki benim arabamı yine git, yine hızlandır ve daha sonrasında diyorum ki benim arabamı yine hızlandır. Bu şekilde üç defa hızlandırılmış olsun. Daha sonrasında bunu kopyalayıp yine aynı şekilde birkaç defa yazdırabilirsiniz. Daha sonrasında benim arabam nokta yavaşlat diyelim şimdi de. Şu şekilde bir değer yazdıralım. Ve arkadaşlar şimdi yine derleyelim bunu. Projemiz yine derleniyor. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anki hızımızı on, yirmi, otuz, kırk, elli gibi oldu ve daha sonrasında kırka düştü. Bu şekilde arkadaşlar metotlar yardımıyla arabanın hızını yükselttik ve bunu alçaltmış olduk. Ve isterseniz de arkadaşlar buradaki değerleri aynı şekilde yazabilirsiniz. Buraya diyelim ki hızlanıyorsunuz diyelim ve buraya da arkadaşlar yavaşlıyorsunuz diyelim. Diyerekten de bir uyarı buradan vermiş olalım. Ve bu sayede arkadaşlar tekrar kaydedelim. Değişiklik yaptık. Tekrar derliyorum. Projemiz derlendi ve görmüş olduğunuz gibi hızımızın artıp azaldığını metotların sayesinde görmüş oluyoruz. Ve bu sayede arkadaşlar kalıp halinde değerlerinizi oluşturabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi ben sadece burada metodu çağırdım. Herhangi bir yazdır komutu vermedim. Ancak sadece buradaki kalıbın içerisinde dedim ki bunu git çağrılır ise hızını arttır ve ekrana bu hız değerini yazdırması konusunda bir ifade ve bir uyarı komutu verdim. Ve arkadaşlar en son olarak da şimdi hız değerini alalım buradan ve diyorum ki buradan console nokta Write line ve içeriye al- alacağımız değer arkadaşlar, şu anki hız değerini de arkadaşlar asıl olan hız adı altındaki değişkenden alalım. Bunun için de diyorum ki benim arabam nokta buradan hız değişkeninin değeri. Ve daha sonrasında da yine derleyelim. Bakalım ne gibi bir işlem oldu. Derledik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anki hızımızın kırk olduğunu da buradan bize söylüyor. Bu şekilde işlemler yaparak arkadaşlar bir değişken oluşturup diğer class'tan bunu bir arayüz olarak da buradan kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar Object Oriented bu şekilde bizim için anlam taşımaktadır ve bizim için Object Oriented'ın önemi bu şekildedir diyebiliriz. Ve yani bizim için sadece oluşturmak ve daha sonrasında da sadece çağırıp değerlerini girmek olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar bunu ileriki derslerimizde biraz daha ileriki aşamalara götürüp daha profesyonel alaraktan bakmaya çalışacağız diye son sözümüzü söyleyelim. Ve gelin arkadaşlar şimdi slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar Object Oriented Programming ifadesinin ne olduğu ve Object Oriented yani nesneye yönelik programlamaya giriş yapmaya çalıştığımızı söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında da bir metodun, class'ın, field'ın hakkında temel bilgilerin ne şekilde olduğunu da buradan elde etmeye çalıştık. Ve bizim için oluşturulan arayüzün diğer tarafta programın asıl template üzerinden ne gibi çağrıldığı ve ne şekilde işleme tabi tutulduğuna dair de bazı kodlamalar yazdığımızı söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilim hocasi nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.